Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlarınız, hayırlı günleriniz olsun. Arkadaşlar merhaba, hayırlı akşamlarınız, hayırlı günleriniz olsun. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle şunu belirteyim. E, bazı arkadaşlarımızın çok yorumları ve kafalarının karıştığını ben gördüm. Şimdi bazı hisselerin bilanço döneminde, zaten önümüzdeki haftalarda artık e, önümüzdeki haftada hatta bilanço dönemi bitiyor. Bilançosu biten, beklentisi biten anlamına gelir. Yani bir hisse önce beklentiyi satın alır, beklenti bittikten sonra artık o hisse yeni bir hikaye arar. Bunu unutmayalım. Bazı arkadaşlarımız bunun bilançosu iyi geldi, ben o hisseyi hemen alıyorum. Yanlış. Çünkü artık beklentiyi önceden satın almış, artık o hissede mümkünse yani karım varsa ben yüzde elli altmış veririm kısa vade düşünüyorsam. Uzun vade için sıkıntı yok, beklerim. Çünkü ben hisseme güveniyorum ve onu zamanında almışımdır. Güvendiğim için almışımdır der, beklerim. Ama kısa vade bugün alayım, bilançosu iyi gelmiş, iki gün sonra satayım derseniz o hissede bilanço geldikten sonra dikkat ederseniz zaten hisselerde bilanço geldikten sonra genelde o hisse biraz geri çekiliyor. Onun için panik yapıp aldığınız hisseyi zararına veriyorsunuz. Buna dikkat edelim. Bu bir. İkincisi, hissede ee, bilanço iyi geliyor fakat düşüyor. Finansal borçlulukları çok önemli hissenin. Bilançosu iyi geliyor fakat finansal borçlulukları var. Dolar ve euro çok yükseldi. Zamanında almış, makine almış, yeni e, bir yer almış, arsa almış, şunu almış, bunu almış. Oraya yatırım yapacağı için bu yatırımlardan dolayı dolarla borçlanmış. E, dolar da iki katına çıktığı için haliyle finansal borcu iki katına çıkmış. Karı artmış ama finansal borcu çok yüksek olduğu için o hissede pek kıpırdama olmaz. Finansal borcu e, karının e, dan biraz daha aşağılarda olsa da, yani karına yakın olduğu için, karı çok üç dört kat artmadığı için o hissede bir sert bir satış oluyor. Buna örnek olarak Aksa'yı, Tekfen'i, Zorlu Enerji'yi, Aselsan'ı, Türk Traktör gibi birçok hisseyi, Ford'u, Ford gerçi güzel gitti, güzel hareketler yaptı, sıkıntı yok. Yani buna benzer birçok hisseyi örnek verebiliriz. Yani bilanço geldi ama benim hisse gitmiyor paniğine kapılmayın. Hissenizi sağlam yerden, güzel yerden aldıysanız ve hissenize güveniyorsanız o hisseden asla ve asla korkmayın. Sakin olun ve sadece izleyin. Kısa vadede bunun bilançosu gelecek, iyi gelecekmiş hemen alayım deyip de terste kalabilirsiniz. Hemen hisselere de tek tek bakalım birkaç tane. Aksa'ya, Tekfen'e, Zoren'e, Aselsan'a ve Türk, Türk Traktör'e bir bakalım. Türk Traktör'ün grafiği çok hoşuma gitti. Türk Traktör'ünü takip edeceğiz bu hafta. Şimdi hemen Aksa'yı bir açalım arkadaşlar. Hemen bir Aksa'yı bir Açalım. Şimdi Aksa'ya baktığımız zaman, Aksa hissesini şöyle bir baktığımız zaman, yani Cuma günü yüzde dört buçuk beş civarında bir geri çekilme yaşadı. Hani dedim ya, kar güzel ama finansal borçluluğu çok olduğu için hissede bir geri çekilme yaşandı. Benim Aksa'daki hedefim e, ilk etapta altmış üç otuz beş seviyelerinin geçmesidir. altmış üç otuz beş seviyesinin üzerine atar ve yerleşirse tekrardan bir yeni zirveleri deneyecektir. Ama kısa vadede değil, orta ve uzun vade için sabredenler için. Kısa vadede ne olur derseniz hemen şurayı bir temizleyeyim şöyle arkadaşlar. Az önce çalışma yaptım sizler için. Şimdi şöyle baktığımızda elli sekiz altmış beş seviyesinden kapattım. Gün içerisinde elli, sabah açılışta cuma günü elli yediye kadar da geldi ama nereye kadar gelmiş? elli yedi yirmiye kadar da geldi ama oralardan tekrardan tepki alışıyla elli sekiz altmış beşe kadar kapattı. Şimdi bizim için önemli olan yirmi günlük hareketli ortalaması olan şurada kırmızı ile çizmiş olduğum elli dokuz elli iki yani elli dokuz elli beş seviyesini bir geçmesi ve üzerine atması lazım. Böyle iki üç gün buralarda oyalanması lazım. Böyle siyah noktayla görürsün. Eğer buralarda oyalanır ve bunun üzerine atarsa tekrardan ben altmış üç buçuğa kadar bir hareket olacağını düşünüyorum. Bu iyi taraf kısa vade için. Şimdi eğer buralarda tutunamaz, elli dokuz elli beş seviyesi üzerine atamazsa bu pazartesi ve salı günü bir geri çekilme daha yaşayarak elli yedi kırk yedi, elli yedi kırk seviyesine biraz dikkat edelim. elli yedi kırk seviyesinin, seviyesinin altındaki kapanış bizim için elli altı elli seviyesindeki alt destek noktasına kadar bizi, yani şu yeşil çizgiye kadar bizi sürükleyebilir. Peki burada, buradan alım yapılır mı? Hayır. Yine buradan kısa vade düşünüyorsam alım yapmam. Esas alımımı ben yani buradan, burada tutunduğu zaman, gelip burada kaldığı zaman ben buradan yaparım. elli dört otuz seviyesinden esas alımımı güçlendiririm. Onun için ya elli dört otuz seviyesine gelip burada tutunmasını bekleyip alımı güçlendireceğiz veya elli dokuz elli beş seviyesinin üzerine atıp orada alımımızı güçlendireceğiz. Yani şöyle size izah edeyim. Şu iki çizgi var ya arkadaşlar. Bu, bu, bu iki çizgiye dikkat edelim. Bu iki çizginin bu arasında alım yapmayalım. Ya bu hisseyi bu, bu iki çizginin bu ya buradan ya da buraya gelip burada tutunduğu zaman alım yapmanın daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Bu tabii ki sizin de kararınız olacaktır. Ondan sonraki hissemize hemen kısaca geçmek istiyorum. Tekfen. Tekfen hissesine baktığımız zaman arkadaşlar, Tekfen hissesini çok soranlar olduğu için söylüyorum. Cuma gününe baktığımız zaman çok yaklaşık üç buçuk gibi bir geri çekilme yaşadı. Finansal borçluluğunun çok olduğu, karının iyi olduğundan dolayı bir geri çekilme yaşadık. Fakat panik olacak, korkacak herhangi bir problemin olduğunu düşünmüyorum. Tam tersine geri çekilmelerin orta ve uzun vadede alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Şimdi destek noktamız neresi arkadaşlar? Şurada mor çizgiyle çizmiş olduğum ve kırmızı çizgiyle çizmiş olduğum yerler bizim alt destek. Şu yeşil ile çizmiş olduğum yer ise üst direnç noktasıdır. Yani e, birinci kırmızı çizgimiz neresi? yirmi altı yirmi sekiz. Kısa vade düşünenler için yirmi altı yirmi sekiz seviyesinin altındaki iki seans kapanış stop seviyesidir. Çünkü yirmi altı yirmi sekizin altında iki seans, iki seans kapanış yaparsa arkadaşlar buradan gelen sert satış bizi yirmi dört yetmiş iki seviyesine kadar bir geri çekilme yapabilir. yirmi dört yetmiş iki seviyesine gelip burada iki seans tutunursa, tutunursa bu defa yirmi yedi altmış dört seviyesine kadar hareketler yapacağı anlamını taşımaktadır. Grafikte biz bunu anlıyoruz günlükte. Herhangi bir problemimiz yok. Peki biz alımı nereden yapalım? yirmi dört yetmiş iki seviyesine gelip burada tutunursa veya yirmi yedi altmış dört seviyesinin üzerine geçip bunun üzerinde iki seans kapanış yaparsa portföyler artırılabilir. Yani az önceki e, Aksa'da söylediğim gibi şu iki seviye arasında almak bizim için biraz riskli olabilir. Yani yirmi yedi altmış dört ile yirmi dört yetmiş iki arasındaki alımlar bizim için riskli olabilir. Çünkü neden? Sen yirmi altı buçuktan yirmi yediden alırsın. Bir bakarsın yirmi dört yetmiş ikiye gelmiş, sıkıntı yaşarsın, stres yaparsın. Çünkü sen küçük yatırımcısın, sabredemezsin. Sabredemezsin. Onun için önemli bizim için. Biz bunlara dikkat ediyoruz. yirmi dört yetmiş iki kırılır ise, yirmi dört yetmiş ikide tutunamazsa bu defa test edeceğimiz yer bizim için yirmi üç doksan dört seviyeleri, esas alım yerinin yirmi üç doksan dört seviyeleri olduğu aşikar bir şekilde gözükmektedir. Tamam arkadaşlar. Şöyle yaktığımızda yirmi günlük hareketli ortalamaya doğru zaten en, e, grafikte de gözüküyor. Buraya kadar bir geri çekilme olabilir. Orası kaç? yirmi beş altmış seviyeler bizim için burası gerçekten önemli bir destek noktası olarak karşımıza çıkmış olacak. Tamam, ondan sonraki hissemize kısaca geçiyorum arkadaşlar. Kısa kısa öz öz. Zorlu Enerji. Zorlu Enerji'de de aynı az önce söylediğim gibi bu hisseler arkadaşlar karı güzel ama finansal borçlu olan hisseler, bunu unutmayın. Şimdi Zorlu Enerji'de arkadaşlar bir güçlenme ve yabancıların para girişi olduğu e, gözüküyor. Ama ortalamalardan biraz fazla uzaklaştığı için bir müddet dikkat etmekte yarar var. Dikkat et, bir geri çekilme olabilir. Peki nerelerden nasıl dikkat edeceğim, ne yapacağım e, sorusuna gelince arkadaşlar yirmi günlük hareketli ortalamamızı iki otuz seviyesi, iki otuz. Yani iki otuz seviyesi bizim için çok önemli bir alt destek noktası olarak gözüküyor. Ben iki otuza kadar geleceğini pek tahmin etmiyorum. Hatta ihtimal de vermiyorum ama iki elli beş seviyesi bizim şu kırmızı ile çizmiş olduğum yer iki elli beş seviyesi bizim alt destek noktamız. Bu seviyeye dikkat edelim. iki elli beşin altında kapanış yapmadığı sürece pozisyonlar artırmaya devam edilir. iki yetmiş altının üzerinde iki seans kapanırsa da yeni ralliye hazır olun derim. Gerçekten e, beğendiğimiz bir hisse, kısa vade olarak asla düşünmeyin, orta ve uzun vade olarak. Kısa vade düşünüyorsak iki elli beş mutlaka stop noktası olarak karşımıza çıkıyor.
Aselsan hissesini çok soranlar olduğu için hani kısa kısa öz öz geçiyorum. Yoksa duran varlıklar, artan varlıklar işte e, yani birçok özelliğini anlatırsam ben burada bir hisseyi on beş yirmi dakika anlatırım. Bu da sizin zamanınızı, değerli zamanınızı almak istemiyorum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman Aselsan hissesine, Aselsan hissesine de güzel e, bilançosu güzel ama fazla bir hareket etmedi. Ben Aselsan hissesinde yani özellikle bu haftalarda bir hareket bekliyorum. R S I'ına baktığımızda al veriyor. R S I'si al veriyor. Gayet güzel, herhangi bir problem yok. Şurada kırmızı ile çizmiş olduğum bu çizgi yirmi dört seksen seviyesi üst direnç noktasıdır. yirmi dört seksen seviyesinin üzerine atar ve yirmi dört seksen seviyesinin üzerine yerleşirse hazır olun derim arkadaşlar. Bizim için yeni hedef, ilk hedef yirmi beş on iki, ondan sonra yirmi beş on ikiyi hızlı bir şekilde geçersek yirmi altı otuz sekiz seviyesine kadar bir hareket bekliyorum kısa vadede. Ama dalgalanmalara da açık bir hisse, yabancılar da çok olduğu için bu hisseyi de biraz baskılıyorlar. Buna da biraz dikkat edelim. Ben bu hisseyi buradan alırsam mutlaka yirmi dört sıfır sekiz seviyemde stop seviyesidir. Bunu da söyledikten sonra son hissemiz Türk Traktör arkadaşlar. Evet, Türk Traktör hissesine bir geçelim. Arkadaşlar grafik olarak yirmi günlük hareketli, hareketli ortalamamız iki yüz otuz bir nokta kırk. Yani iki yüz otuz bir kırk elli aralığı. Şu anda tam yirmi günlük hareketli ortalamamıza gelmiş bir şey vaziyette gözüküyor. Takip ediyoruz. Baktığımızda dört saatlikte e, biraz şöyle bir dört saatliğini açalım. dört saatlikte yavaş yavaş R S I'nin burada ala dönmek üzere olduğunu gördüm ve ben bu hissenin taramalarda, filtremelerde karşıma çıktığı için sizinle paylaşmak istedim. Burada bir yatay seviye var. Bu yatay seviyenin üzerine ya da altına bir hareket yapacak. Ama e, olumlu ama olumsuz. Benim tahminim yukarı doğru bir hareket bekliyorum bunda. Çünkü baktığımız zaman burada bir yatay hareket var. Bu yatay hareketin üzerine hareket ettiği zaman, yani özellikle iki yüz otuz üç seviyesinin üzerine atarsa, iki yüz otuz üç seviyesinin üzerine atarsa ilk test edeceğimiz yer iki yüz otuz yedi nokta doksan, hatta iki yüz kırka kadar da bir hareket yapabilir bu hafta içerisinde hareketlenmesinin olduğunu beklediğim bir hisse. Peki bu hisseyi ben buradan alırsam stop noktam nere kardeşim dediğin zaman ben sana hemen şunu söyleyeceğim. Stop noktan iki yüz yirmi beş, şurada yeşil ile çizmiş olduğum iki yüz yirmi beş seviyesidir. Bu iki yüz yirmi beş seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe sıkıntı yok. Sarkmalar olabilir ama üzerinde kalırsa tekrardan ben bu hisseyi iki yüz otuz yedi buçuk iki yüz kırk seviyesine kadar bir hareket bekliyorum. Onun için bunları sizlerle paylaşmak istedim. Çok yorumlarda olduğu için arkadaşlarımı aydınlatmak istedim yani arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ne demek istediğimi çok e, açık bir şekilde anlatmaya çalıştım. Fazla detaya girmiyorum. Çünkü yine videonun zamanı bayağı uzun oldu. Fazla uzun tutmak istemiyorum videoları. Her sabah biliyorsunuz bir dakikalık canlı yayınlar çekiyorum. Ve yani e, seans açılmadan seansın yönü hakkında bir hisse alacaksanız mutlaka seansın açılışını görmeden, piyasayı görmeden, haberleri izlemeden hisseyi hemen almayın. Ben bazen böyle söylüyorum. Arkadaşlar seans açılmadan daha geceden yarısından hisseye alış giriyorlar. Bunlar çok yanlış hareketler. Çünkü bizim yirmi dört saatimiz, bir saatimiz, iki saatimiz birbirini tutmuyor. Her an ne olacağı belli değil. Borsa bir adeta terazi gibidir. Ufacık bir olumlu harekette yukarı, olumsuz harekette aşağıya anında gelebilir. Onun için e, kademeli alışlara çok dikkat edin. Hemen açılır açılmaz değil de böyle kademe kademe aşağılara doğru ve yüklü alım asla yapmayın. Parçalı olarak alın. Mesela yüz bin liralık alacaksam yirmi bin, otuz bin, on bin, beş bin, yedi bin, beş bin böyle küsuratlı küsuratlı parça parça alırsanız sizin lehinize olduğunu göreceksiniz. Tahtacıyı uyandırmayın. Hemen üç yüz bin liralık, beş yüz bin liralık lap diye alırsanız üç beş kişi tahtacı onu görür ve o hisseyi asla yukarı çıkarmaz. Bunu asla unutmayın. Tamam arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın arkadaşlar. Yarın sabah seans açılmadan görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.